iki bin yirmi yılında özellikle bu koronavirüs sebebiyle, pandeminin olması sebebiyle hayvancılık gerçekten e, Kütahya'mızda zor duruma geldi. Özellikle son zamanlarda yem fiyatlarının artması, e, yüz yirmi lira, yüz otuz lira civarına çıkmasıyla köylümüz e, zor durumlar yaşamaya başladı. E, et fiyatlarındaki e, yükselmeme e, hayvancılığı e, bitme noktasına getirdi diyebiliriz Kütahya'mızda. E, biliyorsunuz e, sağlık e, sistemi içerisinde sağlık çalışanı olarak e, devlet tarafından, e, Sağlık Bakanlığı tarafından kabul edilmiyor veteriner hekimler. Özellikle bu pandemi döneminde e, sokağa çıkma yasaklarının olmasıyla birlikte e, bizim veteriner hekimler e, bundan muaf tutuldu. E, köy köy, kasaba kasaba e, devamlı çalışmaya devam etti. Özellikle zoonoz hastalıklar dediğimiz işte tüberküloz, brusella, bu tip hastalıkların insanlara bulaşmaması için fedakarca e, mücadele etmeye çalıştılar. E, bu süreçte e, biliyorsunuz çoğu veteriner arkadaşımız, meslektaşımız e, hayatından oldu. E, onlar da bu hastalığa yenik düştüler. Onları rahmetle ve minnetle anıyoruz. E, özellikle biz bu pandemi döneminde e, sokağa çıkma yasağının e, olduğu günlerde, özellikle cumartesi, pazar günleri, e, merkezde Kütahya Belediye'mizin hayvan barınağında e, genç meslektaşlarımızı da davet ederek e, sokak hayvanlarının e, kısırlaştırılması yönünde e, bir takım faaliyetlerde bulunduk. E, özellikle bir, bir buçuk ay zaman zarfı içerisinde e, yüklü bir e, miktarda sokak hayvanını kısırlaştırdık bu çerçevede. E, yakın e, ilçelerimiz olan Emet e, Belediyesi'nde de e, özellikle belediye başkanımızın veteriner hekim olması hasebiyle e, kendisiyle bir takım görüşmeler yaparak e, oradaki Emet bölgesindeki e, başıboş sokak köpeklerinin, sokak hayvanlarının e, ücretsiz bir şekilde e, kısırlaştırmasını sağladık. E, bünyemizde, bünyemizde var olan e, gerek merkezde olsun e, gerek diğer ilçelerden gelen meslektaşlarımızı organize ederek e, hafta sonları, e, cumartesi, pazar günleri onların e, getirmiş olduğu hayvanları kısırlaştırarak e, bir yandan halkımıza hizmette e, bulunduk. Şimdi e, özellikle e, ülkemizdeki bu pandemi yüzünden ekonomik e, göstergelerin e, yükselmesi, özellikle bizim ilaç sektöründeki ilaçların dışa bağımlı olan ilaçlarımız var malum. Bu ilaçlardaki Döviz kurlarındaki yükselmelerle birlikte ilaç fiyatlarında da yükselmeler e, haliyle mevcut e, bir hale geldi. Tabii bunun da piyasaya yansıması özellikle köylü bazında, e, halk bazında hayvan hastalıklarında e, maliyet getirmeye başladı. Yani önceden e, işte daha ucuza mal olurken e, ilaçlar şimdi daha pahalıya mal olmaya başladı. Tabii burada da köylümüz ve veteriner hekimler sıkıntı çekiyor. E, özellikle e, ilaçların, e, bir takım ilaçların e, piyasada olmaması, geç gelmesi, e, bu gümrüklerle alakalı, tabii pandemiyle alakalı üretilmemesi neticesinde e, ister istemez zorluklar yaşandı. E, tabii malum e, köylünün durumunun zor olmasıyla birlikte e, bu yük veteriner hekimlere, özellikle serbest çalışan veteriner hekimlere de binmeye başladı. E, tabii bizim e, ister istemez e, yapmış olduğumuz maliyetlerin artmasıyla birlikte paraları, e, özellikle ücretlerin alınamaması yönünde e, hekimler arkadaşlara yük binmeye başladı. Şimdi çoğu hekim arkadaşlarımızın malum biliyorsunuz işte masrafları var, dükkan kiraları, e, bağkur paraları, e, eleman masrafları var. E, hekim arkadaşlar da e, bu süreçte e, bayağı bir zorluk yaşadılar. E, şimdi e, hayvancılık sektörü tabii göstergeler belki ileriye gidiyor gibi gösterebilir ama e, hayvan varlığı anlamında e, üreticilerin e, çoğunun bu hayvancılığı bırakmasına sebep oluyor. Yani büyük işletmeler bazında belki artışlar söz konusu ama e, küçük bazlı işletmelerde e, devamlı azalma söz konusu. E, tabii işçilik maliyetlerinin yüksek olması e, ister istemez bu işletmelerde bir yük getirdi. E, tabii bizim gördüğümüz kadarıyla e, çoğu işletmelerde özellikle e, işte elli baş civarında, elli ile yüz baş civarında diyelim e, hayvancılık işletmelerinde e, dışarıdan gelen işte bu Suriyeliler, Afganlılar tarzındaki insanların e, daha tercih edilmesine sebep oluyor. Tabii bunların çalışması, çalışma koşullarının e, biraz daha e, kötü olmasına rağmen e, bunlar tercih ediliyor. Yerli halk, e, yerli insanlar tercih edilmiyor. Çünkü maliyetler çok yükseliyor. Yani maaştı, sigortaydı, e, diğer masraflar olunca ister istemez işletmelere yük biniyor. E, Bu önümüzdeki zamanlarda yem fiyatlarının yükselmesi e, köylüyü olumsuz etkiledi. Yani yem fiyatlarını tabii devletimiz esasında K D V'yi kaldırarak yem fiyatlarında bir sübvanse yoluna girdi ama e, bu kaldırma e, köylüye yansımadı. Yani üreticilerin, özellikle yem fabrikalarının e, kısa zamanda bu kalkan K D V'yi e, arada sindirmesine sebep oldu. E, şu anda geçen senelerde yem fiyatlarımız e, pandemiden önce e, yetmiş beş seksen bin lira, seksen lira civarındayken çuval bazında şu anda yüz yirmi yüz otuz lira civarına geldi. E tabi bugün e, ortalama Süt verimlerinin yüksek olan hayvanlarında da e, ister istemez fabrika yemi yedirmek zorunda kalıyor e, köylümüz. E, böyle olunca da e, maliyetler çok fazla yükseldi. Özellikle bakanlığın e, süt Ulusal Süt Konseyi'nin e, bir yıl, e, bir buçuk yıl civarında da süt fiyatlarını artırmaması sebebiyle e, köylü gerçekten zor duruma geldi. Şu anda belki fiyatları Ulusal Süt Konseyi anlamında soğutulmuş sütte e, artırdı ama köylünün şu anda eline geçen rakamlar yine iki bin beş yüz ile iki bin altı yüz elli arasında litre bazında e, bir fiyat ellerine geçiyor. Ama bunlar da tabii mandıraların, e, büyük firmaların e, istediği gibi e, at koşturmasına sebep oluyor. Şimdi Tarım Bakanlığı, e, Sayın Bakanımız esasında elinden geldiği kadar bir takım şeyler yapmaya çalışıyor. Yani biz onu sosyal medyadan da takip ediyoruz kendisine. E, fakat tabii girdi maliyetlerinin yükselmesiyle e, ellerinde fazla oynayacak bir şey kalmıyor. Özellikle bu yem fiyatlarında. Yani Türkiye'de biliyorsunuz hayvancılıkta e, girdiler, iki tane önemli girdi var. Birincisi hayvan maliyetleri, ikincisi de e, yem fiyatlarıdır. E, şimdi en büyük oran yem fiyatları. Şimdi biz bu yem fiyatlarını eğer köylü, köylünün girdilerini ucuzlatamazsak e, Türkiye'de yavaş yavaş hayvancılık azalacak demektir. Bakın ben e, ortalama yirmi altı senedir e, bu piyasada serbest meslek olarak e, mesleğimizi icra ediyoruz. Eski yıllardaki e, hayvancılıktan şu anda e, hemen hemen eser yok. Yani insanlar eskiden e, evlerinde bir üç beş hayvan baktıklarında geçimlerini temin edebilirlerdi. Ama şu anda yani e, yirmi hayvan, otuz hayvan bakmadan bir işletme e, kesinlikle hayatını devam ettiremez. Çünkü bu insanların ister istemez işte tarım sigortaları ödüyorlar, sigorta ödüyorlar, bağkur ödüyorlar, girdi maliyetleri yüksek. Çoğu köylünün yemciye binlerce lira borcu var. Yani özellikle yem fiyatlarının düşürülmesi yönünde bakanlığımız bir takım faaliyetlerde bulunursa daha isabetli olur diye düşünüyorum.